Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, bugün önemli bir gün. Bir taraftan Fed'in faiz kararı var akşam saatlerinde. Diğer taraftan bizde enflasyon rakamları açıklandı ve daha açıklanan pek çok şey var. Hepsini değerlendireceğiz. Bayram Başaran da karşımızda. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, rakamlar geldi, enflasyon rakamları. Ee, Sayın Nebati demişti ki ellinin altında göreceğiz Nisan'da rakamları demişti. TÜİK'e göre de öyle oldu. Ee, tüketici enflasyonu ayda e, aylık yüzde iki nokta otuz dokuz, yıllıkta da kırk üç nokta altmış sekiz oldu. Ama ENAG'a baktığımızda onlar da aylıkta dört nokta seksen altı, yıllıkta da yüz beş nokta on dokuz oranında e, artmış görünüyor enflasyon. Yine arada uçurum var. Tabii bir de üretici fiyat endeksini de söyleyeyim de ondan sonra yorumunuzu alalım. O da yıllıkta yüzde elli iki nokta on bir, aylıkta da sıfır nokta seksen bir artmış. E, bir bile değil üretici fiyat endeksi artışı da. Ne diyeceksiniz bu rakamlara?
Valla rakamlar bana sorarsanız gerçeği yansıtmıyor. Ee, ben dün de söyledim üç seksen, dört, dört buçuk arasında bir rakam bekliyordum. Şimdi ENAG'da tutturduk, İTO'da tuttuk ama <laughs> TÜİK'te tutturamadık. Çünkü TÜİK'le ikisinin arasındaki fark e, iki kattan fazla. Yani şeye iki, iki kata yakın İTO ile TÜİK arasındaki fiyat farkı, e, belirleme fiyatları ENAG'da iki kattan fazla. Yıllıklara baktığın zaman da yine aynı kırk üçe altmış sekiz, kırk üç virgül altmış sekiz, diğeri İTO'nunki elli iki kırk altı. E, ENAG'da baktığın zaman e, yüz beş nokta on dokuz. Bir kere üretici fiyatlarının bu kadar düştüğü kanısında değilim. Düşmedi çünkü bu kadar. Düşmesi lazım mı? Düşmesi lazım. Ama henüz o kadar düşmüş değil. Dolayısıyla bu rakamların e, çok bir akla yatkın tarafı yok. Şimdi ENAG'da dört aylık enflasyon yüzde yirmi dokuz nokta yirmi yedi. TÜİK'te dört aylık rakam yüzde on beş nokta iki, İTO'da yüzde on sekiz nokta kırk bir. Yılbaşına ne demişlerdi? yüzde yirmi yıl sonra enflasyon hedefimiz var demişlerdi.
Evet.
E şimdi çarpsan bölsen, hani sıfıra yakın artış olsa bile yıllığı tutturamıyoruz. Peki insanlar yüzde yirmiye göre hareket etse ne olurdu? Herkes batardı.
Evet.
Yani dolayısıyla bu rakamların doğru yansıtma ihtimali yok. Önümüzdeki günlerde enerjiden dolayı dediğim gibi bir takım indirimler gelecektir. Maliyetlerde bir düşüş olacaktır ama bu sıfır nokta seksen bir değil. Çünkü dışarıdan da gelen bir ithal ettiğin enflasyon var yurt dışına, e, Türkiye'ye. E, onun da farkını koyduğun zaman e, Türkiye bu rakamların olması sıfır nokta seksen bir binde sekiz nokta bir olması e, çok mantıklı değil yani. Yani bana çok hele iki nokta otuz dokuz zerre kadar inandırıcı gelmiyor hiçbir şekilde. Bu mal gruplarının ağırlıklarını değiştirdiğin zaman enflasyon aşağı doğru gelir. E şimdi gıdaya bakıyorsun, gıda artmış. İşte temel girdilere baksan bir tek konutta bir gerileme var. Doğru. Ee, Binde sekiz civarında bir gerileme var. Yüzde bire yakın bir gerileme var. Onun dışındaki mal gruplarına baktığınız zaman hepsinde artış var. İşte etinde, sütünde, soğanında vesairesinde her şey artıyor. Peki nasıl olacak böyle?
Evet.
Abi çok önemli. Yani nasıl olacak? Yani şimdi bunu iki nokta otuz dokuz olması mümkün değil ki. Gıdadaki enflasyon işte rakamları çarşı pazar geldiği zaman görüyorsun yani. Dolayısıyla e, bu enflasyon rakamları çok e, mantıklı görünmüyor. Önümüzdeki dönemde de enflasyon artacak. Burada tabii şuna bakmak lazım. E, bir grafiğimiz var. E, Özgür onu, Özgür onu verirse bu ekonomi politikasının ne kadar bozuk olduğunu, ne kadar irrasyonel faiz politikasıyla rakamların nereye gittiğini daha iyi anlatıyor.
Özgür verebilirse.
Bunlar TÜİK, kaynak TÜİK, TÜİK'in rakamlarından topladığınız zaman Tem, e, Eylül iki bin yirmi birden itibaren, yani faiz indirim kararlarından itibaren bakın e, hem gıda fiyatları e, hem on dokuz aylık gıda fiyatları hem de on dokuz aylık e, TÜİK'e göre enflasyonun nereye geldiğini görürsünüz. Sistemin ne kadar bozulduğunu görürsünüz. Ta iki bin dörtten bu yanası. Bütün grafiği bakın. Ne kadar sistematik bozulma var. İşte bu ekonominin politikasının ne kadar yanlış olduğunu çok açık göstergesi.
Evet.
Bu işte piyasalara da yansıyor, bütçeye de yansıyor. Dönüyorsunuz e, döviz kurlarına yansıyor, döviz piyasalarına yansıyor. Maalesef e, yani iyiye doğru gidebilmek için bir tane işaret görünmüyor. Yani dünyada bu şekilde ayrışıyoruz maalesef.
Hı hı.
Negatif yönde ayrışıyoruz. E, bu tabii can sıkıcı.
Evet.
Eğer bu rakamlar böyle şişseydi hiç olmazsa büyümeye yansırdı. Öyle bir büyüme de yok. Bakıyorsun füze, çık, füze gibi çıkmış rakamlar. Yüzde yirmilerden yüzde yüz yirmilere çıkmış. Uçuyor rakamlar. Dolayısıyla büyüme de yansımadığı için ki enflasyonla büyüme çok nadirdir. E, bir yere geldiği zaman patlar gider enflasyon. E, enflasyonla büyüme olmuyor maalesef.
Hı hı.
Üzgünüm.
Evet. Peki, e, bir şey daha söyleyeceğim. Ondan sonra başka bir konuya geçeceğim.
Buyurun.
E, Sayın Nebati şey demişti işte, kuzu, kuzu eti ucuz ama, e, tercih edilmiyor demişti. Maalesef yine tutturamadı diyeceğim ama gerçek bu. E, Nisan ayının zam şampiyonu kuzu eti oldu. <laughs> Onu da söylemiş olayım. Diğer taraftan bir, e, haberim daha var. E, motorin, e, dün gece indirim gelecek demiştik. E, o indirim bu geceye kaldı ancak indirim miktarı arttırıldı. E, motorinin litre fiyatına bir lira otuz kuruş indirim geliyor bu akşamdan geçerli olmak üzere. Peki, buyurun.
Şimdi Ebru Hanım, bununla ilgili şunu söyleyeyim. E, şimdi az önce e, alt yazılarda geçti. Bütün yabancı ajanslarda e, petrol fiyatları ilk defa yetmiş beş doların altına indi.
Hı hı.
Bakın bu rakamlar kaçtı? yüz kırk, yüz otuz dokuz, yüz kırk dolarlara kadar çıkmıştı.
Evet.
yüz yirmi yedi dolarlara indi. Sonra ine ine yetmiş beş dolara indi. Yaklaşık yarı yarıya bir düşüş var petrol fiyatlarında dünyada. Peki bizdeki akar yakıt fiyatları o kadar düştü mü? Yok.
Düşmedi.
Ha, düşme değil. Bir dakika çok çok yukarıda. İşte petrol fiyatları yüz dolarlara geldiği zaman geçen senelerde yüz yirmi dolarda geldiği zaman sekiz seksen beşti. Hafızam yanıltmıyorsa sekiz elli sekiz seksen beş aralığındaydı. Şimdi on dokuzlarda. Bu düşüşle beraber on dokuzlara geliyor. E, iki katından fazla artış var Türk lirası bazında yakıtta. Şimdi diyecekler ki e, enflasyon var. E de enflasyonu kim yapıyor? Zaten bunu anlatmaya çalışıyoruz.
Aynen öyle.
Yani enflasyonu kim yapıyor? İşte bunu anlatmaya çalışıyoruz. Burada paranın değer kaybı vesaire tamam. İşte paranın değer kaybı diyoruz ki yanlış yapıyorsunuz. Paranın değer kaybı demek satın alma, paranın satın alma gücünün düşmesi demek. Enflasyon bu demek zaten. Fakirleşme tam gaz devam ediyor. Yani enflasyon hayatımızı hiç ara vermiyor. Devam ediyor. İşte bunun sonucunda bütün dünyada petrol fiyatları, akaryakıt fiyatları aşağı gelirken bizde yükseliyor maalesef. Umarım bu indirim birazcık e, bir nebze insanları rahatlatmış olur. Ama maalesef e, yüksek seyir devam ediyor yani. Petroldeki düşüş Türkiye'ye yansımıyor.
İndirimlerin de devam etmesi gerekiyor. Bakalım motorinden sonra benzine ne zaman indirim gelecek ya da gelecek mi onu da göreceğiz.
Evet.
Peki, e, Bloomberg'in bir haberi vardı. Sizin de e, tweetiniz vardı. Onu da sormak istiyorum. Bloomberg şöyle diyor.
Evet.
Tabii Bloomberg deyince hep buradaki Bloomberg'den e, anlaşılmasın. Yurt dışındaki e, Bloomberg Ajansı'ndan bahsediyoruz. E, Türkiye Merkez Bankası'nın borç verenlerden acil ödemeleri olmayan şirketlere dolar satışlarını sınırlandırmalarını ve özel devlet destekli lira mevduatlarından gelen talebi karşılamaya öncelik vermeleri isteniyor diyor. Sizin de tweetinizde bunu bize bir anlatır mısınız?
Şimdi bu şu demek, dövizde çok sıkışık, sıkışız Türkçesi. Dolayısıyla acil olmayan döviz taleplerini karşılamayan şirketlerin diyor. Artık hani kısıtlamalar koyuyorlardı ya, işte dövizini şu kadar bize satacaksınız, işte biz izin vereceğiz şu vesaire, bir sürü kısıtlamalar geldi yılbaşından bu yana.
Hı hı.
Şimdi diyor ki acil olmayan satmayın kardeşim. Acil olmayan bize göndermeyin demek istiyor. İşte bunu şu ana kadar e, biz böyle bir açıklama yapmadık diye Merkez Bankası'ndan bir açıklama gelmediği için yorumluyoruz. E, dün akşam geldi bu haber. E, Bloomberg e, haber ajansı Amerika'dan. E, maalesef Türkiye'de önce <laughs> haberleri nedense hep Amerikalılar alıyor, Türkler alamıyor.
Evet.
Böyle bir gariplik var. E, yani böyle bir şey varsa açıklayın kamuoyuna. Bugünden itibaren biz bunun yapılması istemiyoruz diye. Vatandaş sizden öğrensin ya. Niye Amerikalılar öğreniyoruz biz bunu? Ne mantığı var? Hiç mantığı yok. Şu an anlaşılan o ki kapalı çarşı piyasasında da dövizde çok ciddi sıkıntılar var. Anlatabiliyor muyum? Efektif döviz bulmakta sıkıntılar var. Çünkü sürekli baskılanıyor, sürekli baskılanıyor. Orada da öyle bir talep var ki sürekli baskılanmasından dolayı.
Hı hı.
Dolayısıyla çarşıda da anladığım kadarıyla döviz kalmamış gibi görünüyor. E, dolayısıyla şimdi kalmayınca aman diyorlar acil şeyler merkezde yok, kapalı çarşı diyorlar acil talebi karşılamayın. Şimdi iş buraya gelmiştir. Bu tabii e, dövizde nereye gelindiğini yanlış politikaların, işte az önce grafiklerde anlattığımız gibi yanlış politikaların nelerin sonucu oldu, e, ne sonuçlar doğurduğunu görmek lazım.
Evet.
Hep deriz ya e, Sonucun nedenini bulmak için girdilerine bakmanız lazım. Nedenlerine bakmanız lazım. O nedeni bulmadan sonucun niye böyle çıktığını açıklayamazsınız. O nedenleri bulmanız lazım. O zaman o nedenler, nedenlerle değişiklik yapacaksınız ki sonuç farklı çıksın. Olumluya doğru gitsin. O zaman demek ki bu yaptığınız politika tamamen yanlış. Her şeyi ters yüz etti. O zaman şimdi dönüp bunu yeniden gözden geçirmeniz lazım. Evet ya bizim politikamız yanlış, şunları yapmamız gerekiyor demeniz lazım. Şimdi bu denmiyor. Dolayısıyla piyasalarda bir taraftan da baskılama devam ediyor. Merkez Bankası'nın baskılaması. Ha piyasa eğer döviz çok azalırsa e, piyasa fiyatları çekecektir yukarıya. Kapalı çarşı piyasası.
Hı hı.
O zaman ne yapacağız? Müdahale etmek için nasıl döviz bulacağız? Bu da ayrı bir sıkıntı. Maalesef şu an piyasalar karmakarışık. Kimin ne karar alacağı belli değil. Burada asıl karar belirleyici bu akşam Amerikan Federal Merkez Bankası'nın yapacağı Açık Piyasa Komitesi toplantısı var.
Evet.
Orada ne karar alacak? Faiz ne kadar çıkacak? Ama yüzde doksan oranında yirmi beş baz puanlık, yani sıfır nokta yirmi beş puanlık bir artış söz konusu. Şu an faizler beşte beş yirmi beşe çıkacak gibi görünüyor. Hatırlarsınız yılbaşından evvel biz de benzer öngörülerde bulunmuştuk.
Evet.
Ee, Amerikalı bankacılar da öngörülerde bulunmuştu. Faizde beş yirmi beş tavan olmalı şeklinde. beş yirmi beşe kadar çıkmalı şeklinde faizi. Ee, çıkmalı mı? Evet. Çünkü Amerika'da e, perakende satışlarda önemli e, rakamlar görünüyor. Önemli artışlar görünüyor. üç yirmi beş civarında bir artış var. E, bu rakamlar talebin soğutulması için e, faizin biraz daha artırılması gerektiğini gösteriyor. Ama bu Amerikan bankacılık sistemini sarsıyor. E, sarsacak bir şeyin bedeli var. Yaptığınız hataların bedelini birileri ödeyecek yani. Sonuçta e, nedensiz sonuç olmuyor. Dolayısıyla bunun bedelini birinin, birilerinin ödemesi gerekiyor. Vatandaş mı ödeyecek? İşte Amerikan ekonomisi nasıl ödeyecek bunun bedelini önümüzdeki günlerde göreceğiz ama banka batışları çok duracak gibi durmuyor Amerika'da. Bunu da görmek lazım. Dolayısıyla buradan e, şunu söyleyebilirim. Değerli madenler, altın, gümüş başta olmak üzere değerli madenlere önümüzdeki dönemde daha hızlı bir kayış göreceğiz bütün dünyada.
Evet.
Çünkü devletlerin ekonomi politikaları paralarına güven sarsılmaya başlayınca insanlar kaçacak yer arıyor. Bizde de baktığınız zaman şimdi insanlar az buçuk ellerinde bir miktar paraları varsa, atıyorum üç yüz beş yüz bin T L'si, altı yüz bin T L'si varsa insanlar e, Türkiye'de de dövize gidemiyor. Borsada çok ciddi tokatlar yediler. E, altın kalıyor, ev alamıyor. O zaman ne yapacak insanlar kendilerini koruyabilmek için? Gidip araba alıyorlar. İşte araba satışlarında
Evet, araba satışları çok yükseldi.
yüzde altmış iki nokta yedi arttı ikinci el araba satışları. Birinci elde alamıyorsun zaten. Birinci elde artık dokuz yüz binin altında araba kalmadı. E, dolayısıyla ikinci elde de çok ciddi artış, fiyat artışı var. Talep de çok yüksek.
Evet.
Hakikaten bu e, inanılır gibi değil ama maalesef Ankara insanları buraya doğru itiyor. Yapacak hiçbir şey yok insanlara yani şu an. Bakın bir ay vadeli kurlar şu an Londra'da faiz e, e, karşılığı yüzde yüz yirmi beş nokta on beşe denk geliyor.
Evet.
E, Londra'da bir ay vadeli dolar şu an e, yirmi iki lira yirmi beş kuruştan işlem görüyor. yirmi iki yirmi beş yirmi altıdan işlem görüyor. Yani önümüzdeki aya bir yüzde onluk artış öngörülüyor. Şu an yirmi on dokuzlar, yirmi yirmilerde kapalı çarşı.
Artık bankalar arası piyasa saymıyorum çünkü orada rakam yok yani. Yani rakamın neye göre oluştuğu belli değil ama piyasaya göre baktığımız zaman e, Nisan ayı için forward kurlar şu an yirmi iki, yirmi beş, yirmi altı seviyesinde.
Onu evet.
Bu ne görünüyor? Önümüzdeki dönemde dövizdeki baskının daha da artacağı ve döviz kurlarının daha da yükseleceği şeklinde.
Evet, evet. Peki, e, Fed'in faiz kararı, e, herkes için önemli bu akşam.
Değil mi?
E, altın yatırımcısının gözü de Fed'in faiz kararında.
Tabii.
E, bu akşam o zaman, e, saat yirmi birde açıklanacak. yirmi birden sonra, e, kısa da olsa Fed'in faiz kararını anlatabilmek için, e, neler olacağını bundan sonrasını anlatabilmek için bir video ile yeniden izleyicilerimizle birlikte oluruz diyelim o zaman. Peki izleyicilerimizin yorumları ve beğenileri de tabii bizim için çok önemli. E, o yüzden yorum yapıp videomuzu paylaşırsanız bizi çok mutlu edersiniz diyorum. Akşama görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.